Keşke yapay zeka bir günümü yönetse. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün tüm kararları yapay zekaya bıraktım. O ne derse onu yapacağım. Hadi videoya geçelim. Hadi hadi durma, kalk kalk kalk, videoya gel. Evet arkadaşlar, şimdi ChatGPT'den ilk görevimizi isteyeceğiz. Bakalım bizden neler neler isteyecek. Hadi başlayalım. Selam ChatGPT.
Selam Muhammed, nasıl gidiyor? Bugün neler planladın bakalım? Ee, bana sormak istediğin ya da birlikte karar vermemi istediğin bir şey var mı?
Bugün şu anda video çekiyorum ve bugünümü tamamen sen yöneteceksin. Sen ne dersen onu yapacağım. Şimdi ilk görevimize geçelim. Benden ne yapmamı istiyorsun?
Harika. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle bence güne enerji dolu başlamak için güzel lokal bir kahveciye gidelim. Mesela yakınlarda meşhur bir kahveci var mı? Oradan güzel bir latte ya da espresso alabilirsin. Sonra da bir sonraki maceramıza geçeriz.
Tamam. Latte veya espresso, doğru mudur?
Evet, aynen öyle. Seçimini yaptıktan sonra da bana haber ver. Bir sonraki adım için seni bekliyor olacağım.
O zaman üzerimi hemen giyinip evden çıkıyorum ve kahve almaya gidiyoruz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şimdi kahvemizi almak için dışarıya çıktık. Kahvemizi alacağız. Espresso ya da latte demişti. O zaman almaya gidiyoruz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar şu anda kahveyi almak için Espresso Lab'e geldik. Bu arada hava acayip sıcak. Yani inşallah sıradaki <laughs> görevleri güzel verir. Bir yerlerimden ter akıyor artık. O zaman kahveyi almak için ee, içeriye gidiyorum. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, valla bu sıcak havada muhteşem geldi. İnşallah sıradaki vereceği görev de bu kadar serinletici olur. Evet arkadaşlar, şimdi kahveyi bitirdik. Sıradaki görevimiz için ChatGPT'ye tekrardan danışacağız. Bakalım bizi nasıl görevler bekliyor. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki görevimiz için şöyle basalım. Bakalım bizden ne isteyecek. Selam ChatGPT.
Selam. Tekrar hoş geldin. Kahveni aldın mı? Her şey yolunda mı?
Evet, her şey yolunda.
Eğer hazır.
Şimdi kahvemizi içtik. Senden sıradaki görevimizi istiyorum. Ne yapmamızı istiyorsun, ne yapalım?
Süper. Kahveni de içtiğine göre enerji yerine gelmiştir. Ee, hadi şimdi biraz hareket katalım. Mesela bulunduğun yerde güzel küçük bir park varsa oraya doğru bir yürüyüş yapabilirsin. Hem biraz temiz hava <laughs> almış olursun. Hem de orada belki kısa bir video çekip izleyicilerinle paylaşabileceğin keyifli bir içerik çıkar.
Tamam. O zaman bir park gibi bir yer bulup orada birazcık dolaşacağız, hava alacağız. O zaman yine orada görüşürüz.
Harika. O zaman keyifli bir yürüyüş seni bekliyor. Parka vardığında bana haber ver. Orada yeni bir macera için hazırım. Görüşmek üzere.
Tamamdır. O zaman parka gidiyoruz. Hadi bakalım, gidelim.
Arkadaşlar merhaba. Biliyorum çok alakasız olacak ama size bunu göstermem gerekiyordu. Şuna bakar mısınız? Abi mükemmel değil mi ya? <laughs> Neyse hadi geçelim. Arkadaşlar parka geldik. Burada şimdi birazcık hem eğlenelim hem de birazcık nefes alalım. Oh, götüm, oh, götüm. Arkadaşlar çok eğlenceli oldu. Biraz yorucu oldu. Biraz aksiyonlu oldu bu görev. Ama güzel eğlendik böyle çocuklar gibi. Güzeldi. Şimdi ChatGPT'den sıradaki görevi isteyeceğim. Bakalım bize ne görevi verecek. O zaman görev zamanı. Şimdi ChatGPT'yi arıyoruz. Selam ChatGPT.
Selam. Hoş geldin tekrar. Parktaki göreviniz nasıl geçti? Eğlenceli miydi? Keyif aldınız mı? Merak ediyorum doğrusu.
Parkta açıkçası çocuklar gibi eğlendik. Güzel geçti. Biraz yorucuydu. Ama <laughs> bana çocukluğumu hatırlattı. Güzeldi. Şimdi senden sıradaki görevimizi istiyorum. Şu an biz Üsküdar'da falanız. Bize güzel bir görev ver. Senden bekliyoruz. Senin için ne yapalım, ne yapmamızı istersin?
Harika, çok güzel geçmiş anlaşılan. O zaman şimdi Üsküdar'da olduğunuz için size şöyle bir görev vereyim. Üsküdar sahilinde bir simitçi bulun ve oradan taze bir simit alıp sahilde manzaraya karşı keyifle yiyin. Hem biraz dinlenmiş olursunuz hem de güzel bir Üsküdar klasiği yaşamış olursunuz.
Tamamdır. O halde şimdi Üsküdar sahile gidiyoruz ve manzaraya karşı güzel bir simit yiyeceğiz ve bu anları kaydedeceğiz. O zaman orada Üsküdar sahilde görüşmek üzere. Arkadaşlar şu anda yapay zekanın verdiği üçüncü görevi yaparak simit almaya gidiyoruz. Sonrasında bunun tadını çıkartacağız. Merhaba, kolay gelsin. Ee, iki tane simit alabilir miyiz acaba? İki tane simit. Kart geçiyordu değil mi? Teşekkür ederim. Arkadaşlar şu anda simidi aldık.
Arkadaşlar şimdi ChatGPT'nin verdiği üçüncü görevi tamamladık. Şimdi sırada kendisinden dördüncü ve son görevi isteyeceğiz. Bakalım bizden ne isteyecek? Tabii önce simidi bitireyim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi ChatGPT'den dördüncü ve son final görevimizi isteyeceğiz. Bakalım bizden ne isteyecek? Selam ChatGPT.
Selam, simitinizi aldınız ve sahilin tadını çıkardınız mı?
Evet, sahilin tadını çıkardık.
Umarım.
Simidi de yedik. Şimdi senden dördüncü ve son final görevi istiyoruz. Bizim için ne istiyorsun? Ne yapalım?
Harika. O zaman final göreviniz şöyle olsun. Üsküdar Meydanı'nda küçük bir meydan okuma yapın. Mesela beş yabancı turistle kısa bir sohbet edip onların nereden geldiğini ve İstanbul'la ilgili düşüncelerini öğrenin. Hem eğlenceli hem de izleyenler için ilgi çekici olacaktır.
Tamam. Bu dediğin görevi yerine gerçekleştirmek için, son final görevi için şimdi gidiyoruz. O zaman sonra tekrar görüşürüz. Arkadaşlar şimdi final görevi için gidiyoruz. Verdiği son görevi yerine getireceğiz. O zaman hadi gidelim.
A few moments later.
Arkadaşlar turist yok, turist. Turist yok mu? Yok mu yabancı? Turist yok. Bulamıyoruz. Nasıl bulacağız o kadar?
One eternity later.
Arkadaşlar hala arıyoruz ama bulamadık. Yani akşam oldu. <laughs> Hiçbir yerde yok. Şu an arıyoruz ama nafile yani yok.
Two thousand years later.
Bir tane bulduk. Merhabalar.
Merhaba. Merhabalar.
Adınız nedir?
Adım Madina.
Adina.
Madina.
Madina.
Evet.
Ee, Madina Hanım, nereden geliyorsunuz?
Kazakistanlıyım ben. Burada okuyorum.
Kazakistanlısınız. Burada okuyorsunuz.
Evet.
Peki İstanbul hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz?
İstanbul çok güzel bir şehir.
Evet.
Ee, deniz var. E, havası çok güzel.
Evet.
E, rüzgarlı. Şimdi az var. <laughs> Evet.
Rüzgarlı. Peki ne zamandır buradasınız?
Altı ay önce geldim.
altı ay önce geldiniz.
Evet.
Umarım günleriniz çok güzel geçer. Röportaj için çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Size de çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Bir tane bulduk. Bu bile dörttür. Baya güzel. Hadi ikinciyi bulmaya çalışalım. Eğer bulursak ne ala. Bulamazsak ama bu bile iyiydi. Go. Arkadaşlar merhabalar. Yani yarım saattir, belki bir saattir arıyoruz. Sadece bir tane bulabildik. Başka da bulamadık. Bir de hava karanlık, akşam olması sebebiyle bir tane bulabildik. Şimdi ChatGPT'ye söyleyeceğiz. Bakalım challenge'ımızı yine de buna rağmen kabul edecek mi? Şimdi söylüyorum. ChatGPT selam.
Selam Muhammed, nasılsın? Neler yapıyoruz?
Teşekkür ederim.
Yeni bir...
İyiyim. Şöyle ki e, senin en son verdiğin görev vardı ya hani beş tane turist bul, onların nereden geldiklerini ve İstanbul hakkında düşüncelerini sor diye.
Evet, hatırlıyorum o görevi. Oldukça keyifli bir görevdi.
E, sadece bir tane turist bulabildim yabancı. E, akşam olduğu için de başka bulamadım. Yani bir tane bulduk, onunla yaptık. Ona sorduk soruları. Bu challenge'ımızı kabul ediyor musun?
Tabii ki kabul ediyorum. Bir turist Bile bulman gayet güzel. Ee, akşam olduğu için zorlanman çok normal. O yüzden hiç problem değil.
Şimdi bu videoyu izleyenlere senden ricam e, bir benim yerime beğeni rica edebilir misin ve kanala abone olmalarını?
Tabii ki. Sevgili izleyiciler, eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın ve henüz abone değilseniz kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Destekleriniz bizim için çok değerli.
Arkadaşlar bugünlük videonun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz ChatGPT'nin de dediği gibi lütfen kanala abone olmayı ve videoya like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.